Gamze İçeli YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tek malzemeyle 3 tarif yapıyoruz. Evet, tek malzeme 3 tarif. Şimdi hazırsak hemen başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Böyle gerçekten bu tarif çok güzel oluyor. En başta böyle sahurda da yiyebileceğiniz güzel bir gözleme yapacağız. Böyle pratik, hemen yufka var dolapta. İçine kaşar peynir, sucuk ya da ne varsa, hani o an dolabınızda ne varsa hiç problem değil. Güzel bir gözleme tarifi yapacağız şimdi. Ben bu tarifte biraz kaşar peyniri, biraz da sucuk kullandım. Hem böyle doyurucu olsun, hem aslında bir gözleme dediğimiz şey baya baya doyurucu bir şey. Şimdi hemen başlamak istiyorum, tarife geçmek istiyorum. Malzemem bir yufkam var, biraz kaşar peynirim var. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bir de şöyle az bir şey sucuğum var. Yani şöyle yaklaşık, bu ne kadar olur tahmini? Bir parmak kadar mı? Bir çeyrek, bir çeyrek, çeyrek, çeyrek. Yufkamı açtım bu şekilde. Şöyle bir kısmını bir katlamak istiyorum. Şöyle kaşar peynirim var. Kaşarımızı böyle koyduk. Güzel. Sucuğumuzu da şu şekilde dizelim. Yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Şimdi bu şekilde aldım. Çevirdim vallahi.
Domates kestik, salatalık kestik, yanına güzel biber de koyduk. Şöyle güzel bir gözleme tarifi yaptık. Adana'dan bir gözleme yaptık. Gerçekten bir adet yufkayla az bir şey kaşar peyniriyle güzel böyle az da sucukla çok güzel böyle dolu dolu bir gözleme tarifi yaptık. Aslında baktığınız zaman yanına salatalık, domates, biber de koyduk. Böyle sahurda istediğiniz zaman ya da karnınız hemen acıktığınız bir tane yufka kalmış. Mesela kalmış yufkayı her zaman değerlendirmek isteriz dolapta. Bir tane yufka kalır ya. Yapın bir gözleme işte. En az 3 kişi rahat rahat doyar diye düşünüyorum yani. 2 kişi, 3 kişi rahat doyar. Şimdi diğer tarife geçiyorum. Yufkadan katmer yapıyorum. Şimdi ne şimdi? Tamam, bu bitti. Şimdi öbür tarife geçiyorum. Hadi bu gitti. İkincisini yapıyoruz şu an. İkinci tarifimiz katmer. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Şöyle bir sosluk var. Sosluk tenceresi. Ben bu tereyağımı önce bir güzelce eriteyim. Bunda bir erisin yağım. Şimdi yufkamızı şu şekilde bir açalım. Şimdi yağımı erittim. Burada bir fırçam var. Şöyle fırçamla birlikte güzelce bir yağlamak istiyorum. Şimdi şurada birazcık kaymağım var. Kaymağımı şöyle göz kararı her yerine eşit oranla serpiştirdim. Şimdi birazcık şöyle toz şekerim var. Toz şekerini döküyorum. Allah Allah, anam mı yufkacıydı, babam mı yufkacıydı? Ah, ah, ah.
Bizimki bol malzeme olsun. Tamam yeter Gamze, kendine gel. Toz Antep fıstığımızı da serpiştirdik şöyle göz kararı. Şimdi şu şekilde ben katlamak istiyorum. Böyle. Şu kaymaklarını biraz böyle şey yapabiliriz bu sırada. İçine doğru bükebiliriz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Tam bir kare yapıyoruz yani. Oldu mu? Oldu. Erittiğim tereyağımı şöyle güzelce bir tavama dökeyim. Şimdi bu katmer hikayesi nereden çıktı? Yufkayla neler yapabilirimden çıktı. Yufkayla ben her zaman evde gözleme yapıyorum. Tatlı da yapmak istiyorum. Neden olmasın dedim. Katmer tarifi. Yani kendim aslında biraz böyle spontane oldu yani bu böyle araştırdığım bir tarif olmadı. Yani gerçekten şu sıralar böyle her yer kapalı. Hiçbir yere gidemiyoruz. Pandemi var. Girin mutfağa, alın yufkayı. Al işte sana bir yufkadan şeker, az bir kaymakla çok güzel bir Antep'in katmerini yaptık. Gerçekten şu an buranın kokusunu anlatamam. Anlatamam yani, yapmanız gerekiyor. Pilava dökülen yağ araya gitmezmiş. Tatlıya sürülen yağ da araya gitmez. Gitmez abi. Ya ben yağlı seviyorum. Katmermiş, yok şerbetli tatlıymış, yağlı yenir, yağlı. Fıstığın kilosu 120 lira olmuş. Hiç şova da gelemem. <laughs> Muhteşem bir tarif oldu. Bir yufkadan bence böyle bir katmer ancak bu kadar olabilir.
Şimdi bakalım diğer yufkayla 3. tarife geçiyoruz. Bakalım ne yapıyoruz. Evet, şimdi geldik 3. tarifimize. Kayseri'ye gidiyoruz. Kayseri'nin yağlamasını yapıyoruz. Ama neyle yapıyoruz? Hazır yufkayla yapıyoruz. Evet. Hamur açamıyorum. Açamıyorum abi. Yok yani. Şu an pratik olma zamanı. Devir o devir. Bu şekilde yufkamı ikiye katladım. Bunu yuvarlak bir şekilde kesmek istiyorum. Neyle keseceğim? <laughs> Bizim emektarla. İlk günden beri mutfağımızda olan şöyle bir kase yardımıyla ben bunu kesmek istiyorum. Şu şekilde. Yani evde borcamınız da olabilir, yuvarlak olmaya da bilir, kare de olabilir. Biz tamamen tarife özgün kalmak açısından yuvarlak şekilde kesiyoruz. Bu şekilde ikiye katladım yufkaları, bu şekilde kestim. Şimdi geldik yağlamamızın iç malzemelerini hazırlamaya. Tavamın içine şöyle güzelce bir zeytinyağını koymak istiyorum. Adı üstünde yağlama. Yağlama olacağı için biraz bol yağ kullanıyoruz. Çünkü her bir katını ayrı ayrı yağlamak istiyorum. İçinin malzemesini biraz böyle yağını bol kullanmak istiyorum. Şimdi soğanımı kızarttığım yağın içine atıyorum. Şu şekilde önden bir soğanımı kavurmak istiyorum. Hiç hazır yufkayla yağlama denediniz mi? İşte bakın bu tarifte çok güzel bir yağlama yapıyoruz. Kayseri yağlaması. Hazır yufkadan böyle bu şekilde. Bir tane bir diş de sarımsağım var. Bunu da atıyorum. Burada yaklaşık 2 tane biberim var. Biberimi de atıyorum. Biberlerimizi de şöyle bir kavurduk. Salçamı koyuyorum. Burada ben yaklaşık 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçası kullandım. Şimdi baharatlarını koyabilirim. Biraz tuz koyacağım. Pul biber. Biraz da karabiber. Şimdi kıymamı koyuyorum. Ben 10 kat yufka için yaklaşık 250 gram kıyma kullandım.
Şimdi burada kavurduk yağlamamızın iç harcını. Burada böyle bir tavam var. Tavayı ısıtıp içine hiç yağ falan koymadan bu şekilde kestiğimiz yufkaları içine koyacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Yufkamız pişti bir tanesi, yani aslında pişti demeyelim. Böyle biraz çıtırlaştı. Şöyle iç harcından birazcık az bir şey alıp yağ ile birlikte şu şekilde yayıyorum. Şimdi buradaki yufkamı üzerine koyuyorum. Evet, şimdi ikinci katını yapalım. Gördüğünüz gibi sadece hazır yufkadan bu şekilde yuvarlak yuvarlak kestik. Tavada biraz şöyle kızarttık. Yani yağsız tava bu arada. Tavamızda hiç yağ yok. Sadece yufkanın biraz böyle çıtır çıtır olmasını istiyorum. İşte geldik en son ana. Kalan en sonki pişirdiğim bu şekildeki yufkamı da şöyle güzelce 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 yağlamak istiyorum.
Bence geldik en güzel ana, sunum anına, her zamanki gibi. Burada şöyle yaklaşık bir kase kadar da isteyen tabii bunu yoğurtsuz da yiyen var, yoğurtlu da yiyen var. Bu tamamen damak tadınıza kalmış. Ben biraz böyle güzel, hem görseli güzel olsun hem yemesi lezzetli olsun. Sarımsaklı bir yoğurt yaptım burada. Bunu da üzerine şöyle dökmek istiyorum. Geldik. Bunu bir tatmak istiyorum. Bunun usulü var biliyorsunuz. Bilenler bilmeyenlere <laughs> söylesin. Bunun bir yeme usulü var. Bugün ne yaptık? Bir malzemeyle 3 değişik tarif yaptık. Yani yufkadan yapılabilecek bence en güzel şeyleri yaptığımızı düşünüyorum. Mutlaka ama mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğerki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.